Yine Prime hesap yeni. Yeni dediğim zaten kardeşimin hesabıydı bu. Ben de kendi hesabımı kardeşime verdim. Dediğim gibi ban yemedim. Ayrıca para kazanmadığım için de neden ban yesem bile Prime hesapta oynamaya devam edeyim. Dediğim gibi eski kullandığım hesapta çok madalya vardı. Kardeşime verdim. Zaten bir önceki videomda da onunla beraber oynadık ve yine onunla beraber oynayacağız. Kendim de bu onun hesabına giriş yaptım. Nice to fight GT, I am from Global ve SİRİUS Sit down Dog Fight GT. <laughs>
Ip Man fight GT for I am Bruce Lee.
Az evvel dediğim gibi arkadaşlar Discord'da Eren diye biri gelmişti. O Eren diye birisi virüs atmaya çalışıyor ve kendini zannediyor. Buradan sana sesleniyorum Eren. Sen değil baban ya dayın işten gelsin. Onun da kafasına sıkar. I am from Global Sit down Dog. Burası babanın sunucusu değil kardeşim. Burası Gamer Yunus'un sunucusu ve kafana sıkarım ve de I am from Global Sit down Dog Fight GT. Baban gelsin lan. Şerefsiz köpek seni. Yat lan aşağı.
Orange is the number one in his group.
Yat. Babanı da yatırıp dayını da lan. Yat aşağıya. Virüs atmaya çalışıyorsun, görüyorum seni. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Google'ı açtığımız zaman SİRİUS CS2 yazıp Enter'a basıyoruz. Ve burada CounterX yani SİRİUS CS2 sitesine giriş yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra burada üyelik açıyorsunuz. Sitede üyelik açıyorsunuz. Üyelik basit, ID şifre, bir tane de mail istiyor. Herhangi mail yazabilirsiniz. Fakat mailinizi daha sonra lazım olacağı için fake bir mail yazmayın. Doğrulama kodu gelebilir. Yani kullandığınız herhangi bir X maili kullanabilirsiniz. Çünkü orada ben varım. Şöyle yukarı getireyim, bakın burada. Belki görürsünüz. Hatta şöyle F11 basayım. Şöyle görün, bakın şurada. Şu SİRİUS yazısının hemen sonunda. Şimdi arkadaşlar bunu indiriyorsunuz. Siteye üye oldunuz, indirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Oyunu açıyorsunuz. Oyun açık burada. Prime hesap bu arada arkadaşlar. Dediğim gibi diğer Prime hesabı kardeşime verdim. 5 yıllık rozeti ve diğer madalyalar olduğu için. Şimdi arkadaşlar SİRİUS Beta diyor. Artık SİRİUS Beta olarak indirdik. Ve bunu yönetici olarak çalıştırıyoruz. Zaten eğer detaylı kurulum istiyorsanız detaylı kurulum hemen bu videonun açıklama kısmında var. Abi tıkladık. Yeni bir sistem gelmiş. Ben de bunu size anlatmak için video çekiyorum. Bu sistem sanırsam reklam atlama sistemi. Bakalım ilk defa deneyeceğiz. Reklam onayı vermeniz gerekiyor ve reklam onayı her gün bir kere yapılıyormuş. Güzel. Çünkü free bir hile ve yapımcı bilmiyorum. Bir şeyler yapmış. Ben de yeni fark ettim. İlk önce diyor Google'ı açın ve arama motoruna SİRİUS yazın diyor. Okey. Açtık abi Google. Size böyle düz anlatayım. Bunu daha ufak yapsaymış daha iyiymiş. Zaten daha önce yazmıştık. Ne yazın diyor abi. Şöyle çekeyim. SİRİUS CS2 yazın diyor. Yazdık. Enter'a bastık. Girdik. Tıkladık siteye abi. Counter sitesine giriş yapın diyor. Girdik. Counter sitesine giriş yaptık. Ve site içerisinde de 45 saniye bekleyin diyor.
Bu arada arkadaşlar Discord'uma gelebilirsiniz. Discord number one. Ah, doldu. Şimdi herhangi bir reklama tıklayın diyor. 45 saniye doldurduk. Herhangi bir reklama tıklayın diyor abi. Reklam yok abi. Ben anlamadım ki. Yeniden mi yükle yapalım? Forum. Ha, geldi. Yanlarda reklam gelmedi. Tıklayalım abi, merak ettim. Tıkladım, bekliyorum. Ah, saydı. Kabul etti bu arada. Güzel. Tebrikler. Reklamı geçtiniz. Tebrikler, reklamı geçtiniz. Güzel. Bitti. Kapattım abi. Oyunlar, internal yükle. Yükle dedikten sonra arkadaşlar binde bir ya da onda bir diyelim. Bazen komple oyunda kapanabiliyor. Bu yüzden 2-3 kere deneyin. Hani oyun kapandı çalışmıyor demeyin. Tıkladım. Yazı çıkmış. Kapatalım. Hile 10 saniye içinde açılacak diyor. Bekleyelim. Güzel sistem yapmaya çalışmış arkadaşımız ve çalıştı. Bu Counter yazısı geldiği zaman CMD ekranında bunu kapatabiliriz abi. Çünkü bu alta gitmiyor. Kapattım. Bakın. CMD ekran ayarları burada duruyor arkadaşlar. Ben bunu kapatmadım. Unutmayın. Her şeyi kapatın fakat bunu kapatmayın. Bu şu menüyü alakadar eder. Bunu kapatırsanız oyun da kapanır, hile de kapanır. Bunu alta alıyoruz. Tak, bitti. Hilemizin ayarları gelmiş mi? Güzel. Hilemizin ayarları gelmiş. Ah, botlarla bir girelim abi. Bir bakalım. Nasıl çalışıyor? I am from Global Sit Down Dog Terrorist. Hep bu hesapla videolarımız gelecek yine. Seçkin. Rekabetçi. Abi hemen bir deagle alalım. Bu videoda tabii ki de neyi anlatıyorum arkadaşlar? Bu videoda reklam nasıl atlatılır onu anlattık. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4. Güzel. Ne yapıyorsun? Ne burada sen? Oo, kendim vurdum bu arada. Shift'e bile basmadım ve de I am from Global Sit Down Dog bu şekilde hileyi kullanabilirsiniz. Belli etmeyin. Ban yemeyin. I am from Global ve de Sit Down Dog SİRİUS reklam atlama videosundan I am from Fight GT ve Şuyata Fight Gota. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen Dust 2 açıyoruz. Ve rekabetçi başlatıyoruz. Tek girelim. Yine Prime hesap yeni. Yeni dediğim zaten kardeşimin hesabıydı bu. Ben de kendi hesabımı kardeşime verdim. Dediğim gibi ban yemedim. Ayrıca para kazanmadığım için de neden ban yesem bile Prime hesapta oynamaya devam edeyim. Dediğim gibi eski kullandığım hesapta çok madalya vardı. Kardeşime verdim. Zaten bir önceki videomda da onunla beraber oynadık ve yine onunla beraber oynayacağız. Kendim de bu onun hesabına giriş yaptım. Nice to fight GT, I am from Global ve de SİRİUS Sit Down Dog Fight GT. <laughs>
Ip Man fight get for I am Bruce Lee. Ha ha ha. What?
Evet arkadaşlar, 3 dakikada buldu. Oyuna girdim ve size şundan bahsedeyim. Adam şey yazmış. Şurada bir yerdeydi. Size onu göstereyim. Dedim ki arkadaşlar, herkesin atılan linke tıklamayın. Hani herkesin attığı link hile olmayabilir. Çünkü burası benim sunucum. Ve burada paylaşımlı hileleri sakın başka hileler kullanmayın. Burada paylaşılmayan hilelerin başka bir hileleri kullanmayın. Adam size herhangi bir link atabilir. Ve ücretsiz hilelere güven olmaz. Ve benim attığım linkler test edilmiş ve güvenilirdir. Adam da yazı yazdı. Abi sen de ücretsiz veriyorsun. Kullanma. Yani istiyorsan kullanma yazdım. Sana kalmış bro. Ben Gamer Yunus ve herkes Gamer Yunus değil. Adam da yazmış. Belki kral güven problemi var demiş ve adama tıkladım. Adam bir saat olmuş geleli. Gördüğünüz gibi 18. Saat 1'i 23 geçiyor. Adamın gelmiş tarihi 18 Haziran. Ve benden yetki istedi. Bir yetki de vermem. Zaten kimseye vermiyorum kolay kolay. İndik. Güvenmiyorsan kullanmasın. Daha ne yapayım yani, değil mi? Bana da güvenmiyorsa kime güvenecek? Zaten ben bir aydır video yüklemiyorum dedim. Aim fail'i sormuş ve böyle şekilde devam ediyor. Bana rat atma yazmış. Benim yazılarıma karşı rat atma, ben de yazdım. At desen atmam, en fazla buradan ban atarım dedim. Ve de I am from global Satan Dog. Ve bana yazı yazıyor. Sakin ol kral. Ne zaman düzelecek? Reklam onayı gerekiyor diyor. Oku dediklerimi yap. Bu kadar basit. Yani adam reklam onayını dahi yapamıyor. Az evvel yaptığımız reklam onayını yapamıyor. Ve de from global Satan Dog. Oyun başlamış. A-side, A-side, A-side. Vur fark etti Porto. Oyun başlamış oğlum ya. Çok hızlı başladı oyun bu arada. Go go A-side. Help me please fight the gate. For fighter. Şunu alalım. Şunu almam lazım. Aldık. A-side, A-side, A-side. A-side, A-side. Huh. Oh, I am from Global and Satan Dog Terrorist.
Where are you from?
Oh, hello team. I am perfect number one. No wake ban. Okay, let's go fight the gate. What? It's probably the fighter. Kuzey Tekinoğlu, kafama sıkıyorsun dostum. Short. Mid rush. One mid.
Aa, profile GT. Pull pull pull. Ooh, nice bro. Nice headshot. Long bro, long.
A long.
Kuzey kafana headshot yedim be oğlum. AWP var elinde ya. Nice. Abi shift'e basmadan sıkacağım. <laughs> Kuzey. Info istedim be senden. B.
Save my deagle, please.
Aga bizim takım çöp bu arada ya. Biz bu takımda short. Short short. Nice. Short nice. Nice. Okay. Info.
Behind you. Behind you.
T-spawn. Oh my god, fight double door.
Three bullets.
Ramp. Time. Oh nice bro, fight get.
Sorry, sorry.
No problem bro. Relax. Az evvel dediğim gibi arkadaş Discord'da Eren diye biri gelmişti. O Eren diye birisi virüs atmaya çalışıyor ve kendini zannediyor. Buradan sana sesleniyorum Eren. Sen değil baban ya dayın işten gelsin. Onun da kafasına sıkarım. I am from global. Sit down dog. Burası babanın sunucusu değil kardeşim. Burası Gamer Yunus'un sunucusu ve kafana sıkarım ve de I am from global. Sit down dog. Fight get. Baban gelsin lan. Şerefsiz köpek seni. Yat lan aşağı.
Orange is the number one his
Yat. Babanı da yatırıp dayını da lan. Yat aşağıya. Virüs atmaya çalışıyorsun, görüyorum seni. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar Kuzey Tekinoğlu bir e-sporcu. Mid, lower and B tunnel and upper tunnel and lower tunnel. Ölen kim? Ah, Kuzey Tekinoğlu ölmemiş, güzel. Mitraş. Kafalarını sıkarım. Bekleyeceğim abi böyle. Çıkmalarını bekleyeceğim. Mid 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 mid.
Nice.
Thank you.
Last shirt.
Last mid. Nice.
Yakmam lazım da adamlar geliyor. Long flash, long flash, long flash, long flash, long, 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 long double tit, long, long end the fight, get a long full flash in the fight, go to fighter. Long, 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 long. Nice. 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 Oh, long bro, long. Nice.
Why you don't kill him?
Nice. Abi legit oynamamız lazım. Upper tunnel.
Why you bait, bro?
Shh. Nice. I am AWP perfect.
Give me up, green. Give me up. I'm low HP.
City.
It is I.
Oh, nice.
Are not number one, my friend.
You nice bro, you nice. No scope. You perfect number one fighter get in God, God hate fighter. Das good hit hate get. Go to fighter get gorata kata gesete. God gar te gete kata. Goto gete fokotaka. Oğlum biz yanlış maç mı girdik lan? Ha, bu önceki hesap değil tabii ki de, pardon, fighter GT.